Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda elinizde kalan böyle renk renk iplerle örebileceğiniz harika bir model yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için e, gerekli malzemelerim tığ olarak iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığ kullanıyorum. İplerim hepsi patiklik ip. Şöyle patik ucumu daha önceden başladım. Gülümseten Marifetler patik ucu başlama şekilleri diye YouTube'da arama yaparsanız ayrıntı bir şekilde anlattığım videolarım karşınıza çıkacaktır. Herhangi birine tıklayarak kolaylıkla sizler de örebilirsiniz. Ben patik uçlarıma hep aynı şekilde ve aynı sayılarda başlıyorum. Bu yüzden böyle önceden başladım. Bu model için küt burun patik ucunu da kullanabilirsiniz tabii ki de. bir, iki, üç, dört, beş sıra boyunca ördüm. Elimde şu an kırk sekiz tane ikili trabzanım var. kırk sekiz tane ikili trabzan üzerine modelimizi kuracağız şimdi. Sarı rengimle başlamıştım. Patik ucumu sarı rengimle yaptım. Şimdi burada şöyle iki zincir çekerek bu ipimi burada şöyle kesiyorum. Üst model kısımlarını rengarenk yapacağım için sarı ipimle şimdilik işimi bitirmiş oldum. Ve mavi rengimi alıyorum. Patik ucum aldım bu şekilde. Burası taban kısmı olacak. Şöyle ip birleşim yerleri. Şöyle şuralardan başlıyorum. bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Tığıma ipimi dolayarak her bir trabzana bir trabzan batarak ilerliyorum. Böyle bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanım oldu. bir, iki, iki zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım ve sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci trabzanın tepesine ikili trabzan olarak batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bu şekilde aynı yere beş tane ikili trabzan yapalım.
Şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımıza ipimizi dolayalım. bir, iki trabzan tepesi atlayıp üçüncüye ikili trabzan yapalım. Tekrardan sırasıyla beş tane ikili trabzan yapalım. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki zincir çekelim. Tığımıza ipimizi dolayalım ve sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yaptık. Aynı yere beş tane trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi doladım. bir, iki trabzan tepesi atlayıp üçüncüye ikili trabzan yapalım. Yine devam edelim. beş tane ikili trabzan sırasıyla. Bakın böyle beş tane ördüm. iki zincir. Tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci trabzanın tepesine ikili trabzan yaptım. Aynı yere beş tane olacak. iki, üç, dört ve beş. Aynı yere beş tane ikili trabzan battım. Tığıma ipimi doladım. bir, iki trabzan tepesi atlayıp üçüncüye ikili trabzan yaptım. Yine aynı modeli devam ettiriyorum. beş tane ikili trabzan, iki zincir, bir, iki, üç, dört, beş. beşinci trabzanın tepesine beş tane ikili trabzan. Araya hiç zincir çekmeden iki trabzan tepesi atlayıp üçüncüye batıyorduk. Bakın burada üçüncüde trabzanım var. Buradaki trabzanıma batarak şu şekilde sırayı tamamlamış oldum. üç zincirle bir üst sıraya geçiyoruz. Şöyle Modelimizi kurduk. Bir üst sırayı nasıl yapıyoruz onu da birlikte yapalım. Sırasıyla bu bizim ilk trabzanımızda üç zincir, ikinciye, üçüncüye batarak ilerliyorum. Yine beş tane trabzanımız olacak. Ortadaki trabzanlar şöyle modelimiz boyunca ilerleyecek. bir, iki, üç, dört, beş trabzanımızı yaptık. Şimdi burada iki zincir çekmiştik. beşinciye batmıştık. Burada tığımıza ipimizi doluyoruz. Bakın burada zaten zincirimiz var bir altta. Baştaki şu baştaki trabzanın tepesine batarak bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane bakın trabzanımı yaptım. Burada arada hiç zincir çekmedim. Sonrasında bir, iki zincir çekerek buradaki en baştaki trabzan tepesine atlıyorum. Aradaki beş tane trabzanı yapıyorum. Şöyle bakın. Bir bu tarafa, bir bu tarafa beşli trabzanlar gitmiş olacak. Bir üst sırada da şu tarafa yapacağız bakın. Şimdi bir kez daha tekrar edelim. Aradaki beş trabzanımı yaptım. Zincir çekmeden tığıma ipimi doluyorum. Şuradaki ilk trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. iki zincir, tığıma ipimi dolayıp ortadaki beş tane trabzanı yapıyorum. Yine bakın bu şekilde. Sırayı böyle tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim. Son modelimi de yaptım. iki zincirimi çekiyorum. Baştaki trabzana şöyle batarak ilmeği içinden geçirdim. iki zincir çekerek ipimi burada kesiyorum. Ben iki sırada bir renk geçişi yaptım. Bunu her sırada da yapabilirsiniz. Burada ipimi kestim. Şöyle. Bu iki sıranın tekrar şeklinde ilerleyecek modelimiz. Şimdi bundan sonra şöyle turuncu rengim var, ona geçtim.
Bakın böyle. Buradan da başlayabilirsiniz bitirdiğiniz yerden. Ben bir öncesi trabzanın tepesine, ilk trabzanın tepesine batarak başladım. Bu kestiğim ipler aynı yere birikmesin diye. Şimdi burada ilk trabzanımı yaptım. Aradaki beş trabzanı yapıyorum. İpi de şöyle gizleyerek ilerleyebilirsiniz. Şimdi beş tane trabzanı yaptım. Şimdi buraya geldim. Bakın zincir çekmeden başlamışım burada. İlk sıranın tekrarını yapıyoruz şimdi. Şu ilk en alt sırada iki zincir çekip sonra bakın buradaki beş tane trabzanımı yapmıştım. Yine aynısını yapıyorum. iki zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beşinci trabzanın tepesine batmıştık bu altta da saydıktan sonra. Burada da aynısını yapıyoruz. Burada da aynısı beşinci trabzan şu son trabzanın tepesi oluyor. iki zincir çekip buraya beş tane trabzan batıyoruz. Araya hiç zincir çekmeden ilk trabzanın tepesine geçiyoruz. Aradaki beş tane trabzanımızı örüyoruz. Şöyle bakın. Yine ilk sıradaki gibi bu beşli trabzan bu tarafa denk geldi. Bu şekilde olacak. Bakın. Şu iki sırayı tekrar ederek ilerleyeceğiz. Her iki sırada bir renk geçişi yaptım ben. Böyle devam edelim. Evet bakın böyle sıraları tamamladım. Şöyle göstereyim sizlere. Mavi ile yaptım. Turuncuyla iki sıra, yeşille iki sıra, mavi ile iki sıra, turuncuyla iki sıra yaptım. Şimdi bunu ben e, manken ayağıma ölçerek karar verdim. Uzunluğuna onu da şöyle göstereyim sizlere. Sizler bunu yapacağınız kişinin ayağına ölçerek böyle ya da göz kararı ayarlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel görünüyor, rengarenk. Şimdi sarı rengimi aldım. Patiğin diğer taraflarını trabzan olarak ilerleyeceğim. Şu beş trabzanı bu şekilde ortada bırakıyorum. Bu modelin şu ilk trabzanından başlıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Ve sırasıyla her bir trabzana bir trabzan batıyorum.
Buradaki beş trabzanın tepesine de battım. Arada iki zincir var. Oraya iki tane ikili trabzan yapalım. bir, iki. iki tane ikili trabzanı yaptım. beş tane trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan tepelerine battıktan sonra şuradaki beş trabzanın tepesine batıyorum. Burada iki, iki zincirli kısma iki tane ikili trabzan yapıyorum. Böyle tamamlayalım. Dolaşarak gelelim. Şu arada beş trabzanı bırakalım. Şimdi sonuna kadar geldim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş trabzan tepesi arada batmadan kalacak. Buradan sonra bir, iki, üç zincirli geri dönüyorum. Bakın döndüm. Bu üç zincir buradaki ilk trabzana denk geliyor. Bu yüzden ikincinin tepesine batarak başlıyoruz. Böyle her bir trabzana bir trabzan batarak ilerliyoruz. Bakın şöyle olacak görüntüsü. Bu başa kadar geleceğiz. Buradan tekrar geriye döneceğiz. Git gel yaparak istediğimiz uzunluğa gelene kadar yine örmeye devam edelim. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Şimdi bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıra boyunca git gel yaparak sarı rengimle ördüm. Şimdi üç sıra daha öreceğim. Bu üç sırada topuk kısmını oluşturacağım. Bunun için elimde olan trabzanları sayıyorum. Şöyle ortadan altı tanesini ayırıyorum. Ortadan altı taneye kadar ikili trabzan olarak gelelim. Orta kısma kadar geldim ayırdığım yere. Burada altı taneyi sık iğne olarak örüyorum. Tığıma ipimi dolamadan battım, ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemi ördüm. Tığıma ipimi dolayarak ikili trabzan olarak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gidelim. Sıramı tamamladım. Bir üst sıraya da geçerek yine ikili trabzan olarak şu ortadaki altı tane sık iğneye geldim. Ortadaki altı tane sık iğneyi üçe düşüreceğiz. Yani yarıya düşüreceğiz. Bunu şimdi birlikte yapalım. Bakın birinciye battım, ikinciye battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Üçüncüye battım, dördüncüye battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Beşinciye battım, altıncıya battım. üç ilmeği birlikte ördüm. bir, iki, üç tane sık iğneye düşürdük. İkili trabzan tepelerine ikili trabzan batarak ilerleyelim.
Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Yine sırayı tamamladım, böyle bitirdim. üç zincirle üst sıraya geçerek ikili trabzan yaparak bu üç tane sık iğnenin olduğu yere geldim. Bunları yine bire düşüreceğiz. Üçünü birlikte örerek birinciye battım, ikinciye battım, üçüncüye battım. dört ilmeğin dördünü birlikte topladım. Tığıma ipimi doladım ve her bir trabzana bir trabzan batarak ilerliyorum. Bu bizim son sıramız. İkili trabzan olarak son sıramızı da tamamlayalım. Sıra sayımızı tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra örmüş olduk. Şurada topuk kısmımızı yaptık. Şöyle tersinden, bakın tersini şöyle çevirdim. Baştaki trabzanın tepesine battım. Buradaki ilmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Karşılıklı trabzan tepelerine şöyle batarak sık iğneyle iki kenarı birbirine birleştirelim. Şöyle sırayı tamamlayalım. En son iki zincirimi çektim. İpimi burada kestim. Patiğimin örgüsünü tamamlamış oldum. Bakın şu şekilde. Gerçekten çok kullanışlı, çok kibar bir model oldu. Böyle rengarenk örebilirsiniz. Bunun bot patik e, şeklinde yapabilirsiniz. Ben böyle sadece patik şeklinde yaptım. Şimdi de böyle bir kenar oyası çekelim. Oyayı da bakın böyle yeşil rengimle yapacağım. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz bunu. En sonlardaki şöyle sıra başlarındaki trabzan boşluğuna battım. bir, iki zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Aynı boşluğa tekrar battım. üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Bir sonraki trabzan boşluğuna tığıma ipimi dolayarak geçtim, battım. üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Aynı trabzan boşluğuna tekrar battım. üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Her bir trabzan boşluğuna iki tane yarım trabzan yapalım. üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Bir sonraki trabzan boşluğuna geçiyorum. üç ilmeğin üçünü birlikte örüyorum. Her trabzan boşluğuna iki tane yarım trabzan yapalım.
Bakın şu şekilde etrafını dolanalım. Evet, patiğimizi bitirdim. Şöyle kenar oyası da bu şekilde oldu. Gerçekten renkler de birbirine çok yakıştı. Böyle rengarenk çok güzel patikler yapıp hem kullanabilirsiniz, hem çeyizlerinize koyabilirsiniz, hem de satışını yapabilirsiniz. Elinizde kalan ipleri değerlendirmiş olursunuz. Gerçekten iplerimizi atmayalım. Onları mutlaka değerlendirelim. Böyle parça parça çok az iplerle çok güzel patikler meydana getirebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı faydalı buluyorsanız, sesimi beğeniyorsanız, videolarımı, örgülerimi, anlatışımı beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.